Son pişmanlık fayda etmez. Efendim, güzel bir ibretlik hikaye. Bir kadın bir gün kucağındaki çocuğu ile birlikte bir mağaranın önünden geçerken içeriden gelen bir ses duyar. İçeri gir, ne istersen al ama en mühim olanı unutma der. Ayrıca sen çıktıktan sonra kapının bir daha asla açılmayacağına da dikkat et. Ancak bu fırsatı kaçırma ama yine de en mühim şeyi unutma diyor. Durmadan ikaz ediyordu. Kadın mağaraya girer ve büyük bir servette karşılaşır. Yığınla altın, yığınla mücevher görünce şaşkına döner. Çocuğunu yere bırakarak hemen büyük bir hırsla mücevherleri toplamaya başlar. Bu sırada o esrarengiz ses yine duyulur. Yalnız sekiz dakikan var. sekiz dakika daha çabuk geçer. Kadın toplamış olduğu kıymetli taşları ve altınları birlikte mağaranın dışına koşar ve kapı kendiliğinden kapanır. Kadın toplamış olduğu kıymetli taşlar ve altınla birlikte dışarı çıkar. Mağaranın dışına koşar ve kapı kendiliğinden kapanır. Bu sırada çocuğu içeride unutmuş olduğunu farkına varır. Ama iş işten çoktan geçmiştir. Ağlamak, sızlamak, dizini dövmek, saçını başını yolmak fayda vermez. Kapı bir kere daha açılmamak üzere kapanmıştır. Zenginlik uzun sürmez ama ümitsizlik hep yaşar. Aynı şey çoğu zaman çoğu insanın başına da gelir. Bu dünyada yaklaşık seksen senelik bir ömrümüz vardır. Allah ne kadar uzun ömür verirse o kadar yaşarız gerçi ama şöyle bir ses daima bize gelir. Sakın en mühim şeyi unutma der gibidir. Mühim olan da açık net bir şekilde bellidir. O da ebedi hayatı ahirette kazanmaktır. Eğer dünyanın zevklerine dalar, Allah'ın emirlerini yerine getirmezsen ahireti kaybederiz. Ve ölüp kabire girdiğimizde bu dünya asla bir daha geri dönmeyeceğimizi ve ondan sonraki pişmanlıklar, ahvahlar hiçbir fayda etmeyeceğimizi bilmeliyiz. Paylaşalım. Lütfen daha çok kardeşimizin dinlemesine, okumasına vesile olmak için sizler değerli takipçilerimiz paylaşsın. Ben de bunu güzel bir Facebook sayfasından aldım. Allah razı olsun bu metni hazırlayandan. Yine güzel bir ibretlik hikaye aldığımızı düşünüyoruz. Ders niteliğinde de oldu çünkü. Umarım bu hayatta Allah her şeyi herkesin kalbine göre verir. Olur mu? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ibretlik videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın efendim.